Merhaba arkadaşlar. Sizlerle farklı türde bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki videomda size L R F yönteminden bahsetmiştim. L R F yöntemi için hangi ekipmanları tedarik etmeniz gerekir ve L R F yöntemi nasıl bir yöntemdir, hangi balıklar avlanır gibi e, konulardan bahsetmiştim arkadaşlar. E, fakat hatırlarsanız arkadaşlar e, jig headler elime ulaşmadığından dolayı o zaman jig headleri size gösterememiştim. Yalnızca e, videonun sonuna fotoğraflarını koymuştum ki bu benim hiç iç, içime sinmedi. Ben de size ayrıyetten jig head nedir, e, silikon bir yemle nasıl kombine edilir, e, nasıl kullanılır, e, benzeri şeyleri anlatacağım arkadaşlar bu videoda. Çok fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar, merak etmeyin. E, arkadaşlar benim almış olduğum jig headler şu görmüş olduğunuz yıldız zokacılığın jig headler arkadaşlar. üç gram jig headler arkadaşlar. E, benim haliyle kamışım üç on iki gram atarlı olduğundan dolayı e, gayet iyi atıyorum bunu arkadaşlar. Geçen ava çıktım. Gayet de güzeldi. O avı kameraya alamadım. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar normalde bir pakette beş tane bulunuyor. Ben bir tanesini geçen çıktığım avda düşürdüm. Dibe taktırdım ve misina koptu. Biraz fazla zorladım sanırım. Bu yüzden koptu misina. Ee, diğeri ise kenarda şu an e, suni solucanla kombine edilmiş bir şekilde duruyor. Onu birazdan göstereceğim. Ona değinmeden önce arkadaşlar e, bu üç gramlık jig headle ve üç on iki gram atar bir kamış aldıysanız ne kadar mesafe atabilirsiniz arkadaşlar diye ben size bahsedeyim. Arkadaşlar ben ava çıktığım zaman e, denedim, gerçekten çok güzel uzak mesafeleri atabiliyorsunuz. E, kıyıdan yaklaşık bir yirmi metre uzaklığa dahi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer güzel bir iskele bulursanız bile zaten direkt önünüze bırakıp yemi e, oradan güzel balıklar, güzel kaya balıkları, e, aksiyon iyi olacak balıklar çekebilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsettikten sonra arkadaşlar e, bu bunun fiyatına değineyim. Fiyatı biraz yüksek arkadaşlar. beş tane bulunduğunu söylemiştim. beş tanesi dokuz lira arkadaşlar. Biraz pahalı. E, bu da, bir de bu en ucuzları diyebilirim. Yani Owner'ın Cultiva serisine ait jig headler var. Onlar on beş liraya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu en ucuzları diyebilirim. Şimdi e, silikonla kombine edilmiş şeklini göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet aksiyon çok güzel oluyor bunun arkadaşlar suyun altında. Aksiyonu da test ettim arkadaşlar ben geçen çıkmış olduğum avda. Ee, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir aksiyon olduğunu tahmin edebilirsiniz zaten buradan suyun altında. Ee, gayet güzel arkadaşlar bu, bunun aksiyonu. Harbiden çok güzel ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra e, ben size geçen e, çekimini yapamamış olduğum avdan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu avda e, pembe kurtçukları da kullanmıştım. Bu sarı kurt, kurt, kurtçukları da kullandım. E, Sonuç nasıl oldu derseniz arkadaşlar, yaklaşık e, iki buçuk üç saat avlandık. E, Kartal tarafına gittik arkadaşlar sahile. Orada e, çok güzel bir yerden attık. Yan tarafında hemen bir iskele vardı fakat e, çökmüş bir durumda olduğu için orada iskelenin üstünden önümüze bırakıp da av yapamadık. Onun hemen yanından attık arkadaşlar, bir yirmi metre ileriye kadar. E, çekerken babam babamdaydı olta. Beraber gittik babamla. Çekerken babam dedi bir şey geldi dedi. Hemen baktık. E, bu görmüş olduğunuz sarı kurtçuya zargana atladı arkadaşlar. E, zargana geldi. E, yaklaşık otuz otuz beş santimetre civarında gayet güzel bir zarganaydı. Fakat e, tam elimize alamadık. Önümüze düştü arkadaşlar. Gördük basbayağı zarganayı. Fakat önümüze düştü. E, nasıl bu zarganayı yakaladık derseniz <laughs> ben de bilmiyorum açıkçası. Çünkü hiç zargana yakalandığını duymamıştım böyle bir e, D L F yöntemiyle. E, sonrasında okudum zargananın yediği, yemlendiği şeyleri ve e, midyenin galiba sarı ince bir kısım varmış. O yüzden buna atladığını düşünüyorum ben. Sarı ince kısmını yiyormuş. O yüzden bu sarı kurtçuya atladığını düşünüyorum. Gerçekten güzel bir av oldu. O, e, yalnızca bir tane balık gelmiş olsa bile gerçekten değdi, değdi iki buçuk üç saate. Çok zevkli bir avdı arkadaşlar. E, yarına gitmeyi düşünüyorum. Yarın mutlaka kamerayı almaya çalışacağım arkadaşlar. En kısa zamanda size bir L R F avıyla geri dönüş yapacağım arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi harbiden aksiyonu çok güzel. Ee, özellikle pembe kurtçukların aksiyonu bundan iki kat daha iyi arkadaşlar. Ona vuruş alamadık fakat onu e, daha çok gece kullanmayı zaten düşünüyorum. Gece pembe kurtçuk belki daha iyi olabilir diye, dikkati daha çok çeker üstüne diye. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel. İğneler altı numara sanırsam, aynen altı numara. Ee, solucanların uzunluğu tam olarak tam şu an hatırlamıyorum ama yani balık için ideal, yani direkt atlıyor zaten. Balık varsa atlıyor arkadaşlar harbiden. Ee, L R F yöntemi güzel bir yöntem arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Bunu da ekledikten sonra arkadaşlar herkese rastgele diyorum. Ee, size hayırlı avlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah e, güzel L R F avlar yapabilirsiniz. Güzel balık avları yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok teşekkürler.